Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle gününüzü güzelleştirecek birbirinden güzel TikTok'lara bakacağız. Anlayacağınız üzere cringe TikTok'lar yok, o yüzden rahat rahat izleyebilirsiniz. Bu arada hızlıca tekrar hatırlatıyorum, Sibel'i yüz bin abone yapmamıza çok az kaldı. Lütfen şuradan çıkan Sibel'in kanalına abone olun. Hem onu mutlu etmiş olursunuz, hem beni mutlu etmiş olursunuz, hem de bedava bir şekilde ona doğum günü hediyesi vermiş olursunuz. Şu an izlediğiniz videoya da güzel güzel yorumlarınızı bırakıp güzel de bir like attıysanız serice videoya geçiyoruz. Bana da abone olun. Çay içen çok sevimli bir çocuk görüyorum. Yaptı. <laughs> Bak o yapmadı diye o yaptı. Bu çocuklar genelde böyle sesler çıkarıyor değil mi ya? Böyle bir şey içtikten sonra.
Gel bir de suratıma sıç.
Seni bu koleksiyonunla kabul edecek bir erkeği hiçbir zaman bulamayacaksın demiş ailesi. Ne koleksiyonu? Hamak asıyor. Aa, yatağa sığmayan şeyler için hamak. Aa, bunlardan mı koleksiyonu varmış ablanın? Tatlı tatlı oyuncak koleksiyonu varmış. Abi onu kabul etmiş artık. Hatta onlar yatağın üstüne sığmıyor diye gitmiş yukarıda hamak asmış. Ee, ne demişler? Hanımcılık kazanacak. No! No! Sanırım videoyu çeken kişinin annesi bilgisayarın şifresini unutmuş. Orada bir ipucu var ya, oraya yazmış. Space button'a beş kez bas gibi bir şey <laughs> yazmış. Abi oraya niye yazdın şifreni? Oraya sadece ipucu yazacaktın. Yani onu hatırlatacak bir şey yazacaktın. Şimdi biri gelse bilgisayarı kurcalamaya, orada ipucuna basacak. Şifre ve space'e beş kez bas. Yapacak. Aha, aldı bilgisayar. Köpeğinizi duvara doğru götürün. Eğer kendini durdurursa akıllıdır diyor. <laughs> Bu dombili akılsız mı yani? <laughs> Şimdi bu çok tatlı ama. Ya ne yapsın, kendisini ittirmesi mi gerekiyordu şöyle? E bunu yapmayınca şimdi bu köpek salak mı oldu ya? <laughs> Şunun tatlılığına bak. Belki de köpek sana güvendiği için onu yapmıyor. Sahibim bana zarar vermez diye. Aha, bunu ne yapacaksın? Hayvanlar da vardır. Hayvanlar da vardır. Her akşam ilaçlarını aldıktan sonra bunu yaparız diyor. Teyze ilacını aldıktan sonra ona vurdu. Şapka gibi oldu. <laughs> O küçük oyuncağa şapka yapıyorlar her akşam. Teyzeciğim inşallah bir an önce iyileşirsin. Alışveriş merkezine giren kuşun şu an sürpriz yumurtaları koruyuşunu görüyorsunuz. Abi kendi yumurtası zannetmiş ya. Gitmiş şu kuluçkaya yatmış. Kuşa üzüldüm şu an ya. Abi ne bileyim, bir içim buruk oldu şu an. Birisi ona çabuk onun yumurtaları olmadığını söylesin. Yeni wireless'lı Benny şapkası aldım gibi bir şey <laughs> diyor. Abi bu çok güzel bir şapka değil mi ya? Şu an gerçekten günüm güzelleşti. Şu tipe bakar mısın? Wireless'lı şapka ya. Ben de istiyorum bundan. Ben de takacağım. Helikopter helikopter diye gezeceğim.
I noticed whenever I put Chunk in my bed, he would start licking my bed sheets and my pillows, and I was wondering what the heck that was about, so I looked it up.
Evinde tavşan besleyenler varsa abla onlar için çok güzel bir şey anlatıyor. Tavşanınız eğer yatağınızı falan yalıyorsa tavşanınız sizin kokunuzu aldığı için yatağı yalıyormuş.
Apparently, since my bed sheets are soft and they smell like me, he thinks that's my fur.
Alın bu üzücü bilgiyi de, ne yaparsanız yapın.
So he thinks he's grooming my
Üzüldüm bak, tavşana da üzüldüm <laughs> şimdi ya. Ben buraya sevinmeye gelmiştim, gülmeye gelmiştim. Meğerse bizim kokumuzu aldığı için <laughs> yatağı yalıyormuş.
Tavşanları sevin. Eğer bir tavşanınız olsaydı adı ne olurdu? Benimki kesin Dumbledore olurdu. Sırada çok tatlı bir çocuk ve daha da tatlı bir golden köpek var. O ona sarıldı, o da ona sarılıyor. <laughs> Abi ya şimdi sen bizi çıldırtmaya mı çalışıyorsun bu sevimliliğinle ya? Bu köpekleri gerçekten hak etmedik ya abi. Hak etmedik. Dünyanın en sevimli hamsterına bakıyorsunuz şu an. <laughs> Bakın nasıl arkaya gitti. Yine gidecek galiba yataktan. <laughs> Yine düştü. Burada ne olacak? Düşecek. <laughs> Abi yana düştü bir de ya. Çıldıracağım şimdi. Bu hamsterlar niye böyle ya? Dengeni koruyamıyor musun? <laughs> Yana düşüyorsun, arkaya düşüyorsun. Bu ne ya? Abi şu an üzgün üzgün oturan bir köpek <laughs> görüyorum.
Kaç kadeh kırıldı.
Peki neden böyle bir video var ya? Şu an köpek üzgün oturmuyor mu? Böyle iki büklüm gayet mutsuz oturuyor ya. Üzüldüm şimdi. Abla köpeğine diyor ki sakince ekmeğin ucundan bir ısırık al ama sakin. Bak sakın saldırma diyor, kocaman alma. Küçücük bir ısırık al. Şimdi köpeğin <laughs> şu kadarcık açtı ağzını, nasıl küçücük ısırdı ya. Bunlar bizi anlıyorlar abi. Ben diyorum biz bunları hak etmedik. Şu sevimliliğe, güzelliğe bak ya. Kızına on yedinci yaşı için doğum günü sürprizi veriyor galiba şu an. O kutunun içinde kitap mı var? Ne var? İnce uzun kağıt mı var? Ne olabilir ki yani onun içinde? Abi yazı var orada, göremiyorum ki. Kız şu an çok sevindi. Bayılacak da. Ne o? Telefon mu? Ne o? Ne olduğunu anlamadım ki ya. Biraz bekleyelim bakalım. Fazla sevindiğine göre telefon değil herhalde. Ne aldın acaba on yedinci yaş gününde ya? Tamam ben de senin adına mutlu oldum. Tamam <laughs> hepimiz sevindik de ne alındığını bir görsek. Ha, dışarı çıkıyor araba. Araba anahtarı mıydı o? Git bakayım hangi araba? Git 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 git. Hangisi? Hangisi? Beyaz olan mı? Beyaz olan. Aa, Renegade mi ya bu? Ben de bundan alacaktım ama kendime. Doğum günü hediyesi değil. Bize kimse almadı. Renegade alacaktım ben de. Almadım ondan sonra. on yedinci yaş doğum gününde ne alınmıştır diye düşünüyorum. En fazla para vermişlerdir. Ben de onu Metin ikiye yatırmışımdır ya. Kesin böyle <laughs> olmuştur yani. Siz siz olun, öyle online oyunlara falan para yatırmayın. Ondan sonra banlanıyorsunuz. Para başa gidiyor. Bu abimiz bir spor koçuymuş. Personal trainer'mış. seksen yaşında bir tane müşterisi varmış. Google'da böyle yorum yazabiliyorsunuz ya, onu bilmediği için yorum olarak mektup gibi bir şey yazmış el yazısıyla. Abi çok güzel bir hareket değil mi ya? Ya seksen yaşında müşteriniz var. Google yorumları kullanamadığı için size kocaman böyle bir kağıtta yorum yazmış. Aga be, ben öyle bir şey olsa ağlardım ya. Derdim ki teyze arayıp neden söylemedin, neden zahmet ettin? yüz dokuz yaşındaki teyzenin torununun torununun kafasını severkenki videosunu görüyorsunuz şu an. Abi inşallah biz de torunumuzun torununun torununun torununu görürüz ya. Videoyu çeken kişinin kardeşinin doğum günüymüş. Ona şu an doğum günü kutusu hazırlıyor. Biraz jelibon. O ortadaki karayola mıdır nedir o ne? Kalem mi acaba? Biraz daha jelibon. Abi ben abime hediye aldım mı ya? Ben abime hediye almıyorum. O da bana almıyor <laughs> gerçi. Karşılıklı alışmıyoruz. Biraz sakız. Ee, evet başka ne var? O ne? Toka. Toka değil mi ya? Farklı renklerde toka almış. Demek ki e, kardeşi kızmış. Tamam başka. Kızmış değil. Kızmış.
Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Güzel bir kutu oldu ya. Vallahi güzel oldu. Ben de gideyim abime bir hediye alayım bari ya. Ya da neyse doğum günü gelince alırım.
Siz alıyor musunuz kardeşinize ya da abinize hediye falan? Genelde abiler ya da ablalar kardeşlerine para verir. Hediye almaz. Kardeşler de abi ablalarına hiçbir şey yapmaz. Yani genelde bizde öyle oluyor. Abim bana para veriyor, ben ona hiçbir şey vermiyorum ama. Canım ev arkadaşım gibi bir şey yazıyor galiba my guy derken. Abla çok acelesi varmış ve o arkadaşından ona bir kombin hazırlamasını istemiş. O da bunu göndermiş. Baksanıza bayağı kombinlerini falan ayakkabıya kadar hazırlamış ya. Böyle ev arkadaşı var mı ya? Benim mesela birkaç kişi yaşayan arkadaşlarım var. Birbirlerine çay vermezler, su vermezler. Yani o kadar iş yapmazlar ki. Ama bu ev arkadaşı iyiymiş ya vallahi, baksanıza bütün kombini hazırlamış. Eşine güzel bir akşam yemeği hazırlayan abinin TikTok'unu görüyorsunuz şu an. Abi güzel güzel peynirleri kesti, etler bilmem neler. Vallahi herkes böyle yapmalı mesela. O ona hazırlamalı, o da ona hazırlamalı. Herkes birbirine iyi davranmalı bence. Vallahi ne güzel oldu ha, içeceği de koydun. Aa, abla da gelince bak ne güzel şaşırdı ha. Ee, çok mutlu oldu, aferin. Videonun başında söylemiştim değil mi? Hanımcılık her zaman kazanır. Son videomuzda bu kedilerin deliklerle alakalı takıntısını görüyorsunuz şu an. Bu kediler hep böyle değil mi? Bir delik melik gördüğü zaman her türlü oradan elini çıkarıp bir şey yapacak. Bir vuracak yani. Ne olduğunu bilmese bile bunu yapmak zorunda. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gününüzü güzelleştirecek TikTok'lara baktık. Eğer cringe TikTok'lar yerine böyle güzel TikTok'lar her zaman gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum bırakmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Özellikle kız arkadaşımın kanalına abone olun. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.